I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
As you
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi dolabım yine dağıldı. <laughs> Dağılmadı ama yazlıkları birazcık böyle ben çıkarttım bazanın altından. İşte kışlıkları falan koydum. Ama yazlıklardan mesela tişörtleri asmak isterim. Ama sonra ütüleyeceğim. Şu an hiç ütülemek istemem. Yarın belki ütülerim. Yine ütülerken açarım videoyu. Şu an dedim birazcık böyle boşum. Halledeyim bu yazlıkları, işte asayım biraz. Kışlık zaten çok yok. Biraz askı da var sadece, ceket falan. Onları da yine bazanın altına koyacağım. Öyle hemen başlayayım ben. Tam olarak neler çektim. Menemen falan yaptık İzzet'le bir ara. Bu videoda öyle bir şey var. Sonra ben yine bulaşık yıkadım, yerleri falan sildim. Başka da bir şey çekmedim sanırım. Başka bir şey yok aklımda. Böyle bir video olsun istedim. Çünkü hiçbir video çekmedim <laughs> birkaç gündür. Öyle. O zaman hemen başlayayım ben hızlı hızlı ki hava kararıyor. Işığı falan açacağım. Sonra biraz kötü görünecek. İstemem onu da hiç. Belki yarına bırakırım. Çok konuştum.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Biraz renk şeyi yapmaya denedim. Hani aynı olanlar aynı. Askım kalmadı. Mesela bakın burada pantolonlarımın hep beyaz ya askıları. Bunlara da aynı şekilde alacağım, aynı beyaz askılardan. Gayet güzel dursun öyle, daha düzenli duruyor. Çok hoşuma gidiyor öyle, o yüzden burasında yine böyle oldu. Ama yine bir uyumluluk var ya biraz yani. Şimdi şu boş olan var ya, oraya hemen taytlarımı ve kısa biker taytlarımı koyacağım. Aynen, biker taytlarımı koyacağım. Hemen yerleştiriyorum.
Arkadaşlar merdiven aldım geldim çünkü gördüğünüz gibi şu en üst tarafa asla yetişemedim. Şimdi orayı yapacağım. Evet, birkaç ekleme daha yaptım arkadaşlar. Şöyle şu tarafa İzzet'in ceketlerini unutmuşum şurada. Şu an üst taraf gayet düzenli. En üst kısım. Bir altı birazcık dağınık görünüyor olabilir ama bana göre gayet düzenli. Arkada yine kışlıklar var. Kışlık battaniyem orada duruyor. Biraz değişik görünüyor ama elimden bu kadar geldi. Ön tarafta da işte şurada yine renkli askılılar var. Şurada elbiseler. Şurada yine böyle nasıl diyeyim yarım kollu crop üstler ve şurada da crop üstler falan var işte böyle. Evet, şunlar normal yarım taytlarım, biker taytlarım dediğim gibi normal uzun taytlarım, onlar buraya sığmadı maalesef, olmadı. Burada İzzet'in altı tişörtleri falan var yine. Burada pijama bölümüm ve en altta da yine çanta bölümüm. Tişörtleri zaten göstermiştim size. Orada herhangi bir değişiklik yapmadım. Pantolonlarımın olduğu, kutularımın olduğu kısımda herhangi bir değişiklik yapmadım. Bu kadardı. Yine böyle baktığımızda gayet düzenli görünüyor. Çok yoruldum. Saat yani bir 2 saattir uğraşırım. Merdiven de burada kaldı. Şimdi götüreceğim onu da dışarıya. Bir iki saattir uğraşırım ve çok sıcak gerçekten. Odanın içi, pencere falan açık ama yanıyorum. Sinekler de ısırdı beni. Sinek ilacı da yanar. Bakın. Böyle oldu arkadaşlar. Çok sıcak. Bayılıyorum gerçekten şu an. <laughs> Acıktım, gidip bir şeyler yiyeyim artık. Gayet düzenli oldu bence. İçime sindi şu an. Güzel oldu. Bahar temizliği gibi bir şey yapmış oldum işte böyle dolabıma. Güzel bir düzen oldu. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Lütfen işte yorum bırakmayı, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.